Arkadaşlar selam. Tipnano diye bir uygulama var. Bundan ödemeyi aldım Binance'e. Şimdi uygulamadan biraz bahsedeyim. Saat başı burada claim yapabiliyorsunuz ödülü. Yukarıda 615.000 Neutrino var bende. Ondan sonra şu Offer Walls'ta 3 tane video izliyorsunuz. Yine bakiyenize yansıyor. Burada böyle quizler falan var. Oyun oynayarak kazanabiliyorsunuz. Buradan da Binance hesabıma aktarıyorum. Görev bölümü falan var. Yani çekim yapılıyor, güzel bir uygulama. Aşağıya referans numaramı bırakıyorum. Kayıt olursanız sevinirim.